Eloşun Mekanı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kaç oynuyoruz. Yani parkur yapacağız şimdi. Ben parkur oyunlarını çok seviyorum. Ama bu daha farklı bir oyun. Böyle canavardan kaçıyoruz. Palyaço var. Canlanmış. Diyor ki hadi kaçalım buradan. Hadi gidelim. İlk önce bir şeye binmeyeceğiz. Buradan böyle. Buradan böyle böyle bir live raylardan gideceğiz. Allah. Lan yandım ya arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Eşim mekana abone olup like atmayı unutmayın. Ben isteyen herkesle video çekebilirim. Sizlerle bile video çekebilirim. Çünkü sizleri de seviyoruz.
O neydi balon?
Balonu...
Balonla bir şey yapacaksın.
Aa!
<laughs>
Ödüm patladı. Ay. Ay! Yeni bir arkadaş edindim Roblox'ta. Elif diye bir arkadaş edindim. O çok iyi biri ama bizim uzağımızda yaşıyor. Ben işte Oğuz'a gelemiyoruz onun yanına. Çok uzakta. O yüzden geçemiyoruz. Ay gidemiyoruz, <laughs> karıştırdım. Şuradan. Ödüm patladı. Balon. Cırt. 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 Arkadaşlar bu oyunları da çok seviyorum. Videolarda istiyorum ki bu videolar güzelmiş. Bazen oynuyorum da böyle çizgi filmlerde istiyorum. Şey böyle palyaçodan kaçış var. Şey palyaço yanınıza geliyor ya bu oyunda. Ben ondan bayağı korkuyorum. Ben ya aynı yere gittim. Dön. <laughs> O da değil Ela. Bir önceki videolarımda da parkur oyunları var. Ben parkurları çok sevdiğim için parkur oyunları hep çekiyorum sizlerle. Bazen çekmiyor olabilirim. Çünkü babamla oynuyoruz. Yani ona da gelmiyor gelmiyor demeyin. Geliyor, sustum. Beynim şu an patladı. Ya bu ne? Ödüm patladı. Geç.
Vay.
Bak bu balonlar uzunmuş şeyler falan. Ya balon diyorum.
Bunlar boru anneciğim.
Boru mu? Lan boru gibi gözüküyor. Orada da eller var. Palyaço bizi tutacak orada.
Evet, orada tutmak için.
Aa, videocuya bak.
Hı hı.
Videocu.
Evet.
El,
Dikkat et. Koş.
El bizi alma lütfen lütfen. İçeriye alar söylerim.
Koş.
Aa, alma beni.
Burayı da geçtim diyor. Bravo sana.
Bazen bu oyunlarda burada düşme falan vardı parkurlarda.
Hii.
Ben onları çok iyi hatırlıyorum.
Bunda checkpoint yok ama ben göremedim.
Var.
Neredeydi? Orada mıydı?
Görünmez checkpoint var.
Hmm.
Anlıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Görünmez checkpoint var. O yüzden biraz ben de alıyorum.
Aa, ne zormuş be.
Zor değil. Bana çok kolay.
Dın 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 dın.
İyi ki Roblox'ta tanıma bir şey varmış. Yoksa aşağı düşerdim. Ay anne ben ben. Sen çocuk orada duruyor. Neden duruyorsun? Parkuru devam edebilirsin.
Başım döndü be.
Benim de başım döndü. Beynim şu an paramparça. Beynim ağrıyor. Şuradan biraz
Aa, bitti. Bak seni bekliyor.
merhaba.
Oradan aynı yerden başlayacak. Vay.
Neden var dedim?
Çok güzel, ince, çok güzel şey parkur yapmışlar bence bunlar.
Evet ben biliyorum çünkü bu oyunu bir kez oynadım. Bir de videolarda istedim. Baktım o şey var mı diye. Şey oyunu oynadım. Ondan sonra gördüm ki bir tane video yapan. Ee, orada bir tane palyaço varmış. Ben onda palyaçolardan ben çok korkarım. O yüzden ben oyuna çıktım yani.
Evet. Palyaçolardan niye korkuyorsun?
Korkuyorum.
Dikkat et.
Palyaço mu yapmış bunu?
Aslında palyaçolardan korkulmaz. Onlar da bir böyle şey kendilerini boyuyorlar bizim gibi insanlar.
Boyuyorlar da. Ben bu oyun gerçek gibi ama şey ben bu oyundan korkuyorum. Bir şey yakalıyor ya.
Sen şeyden dolayı korkuyorsun bence. Biz palyaço korku filmi izledik.
Evet.
Ondan dolayı korkuyorsun bence.
Evet ben çünkü korku filmleri seviyorum. Bak geldik şimdi.
Nereye geldin? Luna Park'a mı Eloş? <laughs>
Geldim baba. Ben buradan buraya nasıl zıplayacağım? Şey, palyaço buradan dönüşe çıkacak. O yüzden korkuyorum.
Hani ne zaman çıkacak bebeğim?
Tamam.
Tamam, korkacak bir şey yok bebeğim.
Sadece bu oyun mu?
E, herhalde oyun yani. Ne, nereye gitmemiz gerekiyor?
Şuradan buraya çıkıp böyle üstten gitmemiz lazım.
Nereye gideceğiz üstten?
Üstte yol var.
Tamam, koş şimdi. Sola doğru koş. Koş sola, koş, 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 koş. Koş şimdi bu tarafa dön. Koş.
Dibimde.
Bir şey olmaz, koş. Buraya çıkman lazım merdivenlere. Bak gelemiyor oraya.
Ay, gelemiyor da.
Çık çık.
Oh, oh rahatladım. Bu sallanıyor ama ben hep düşüyorum burada.
Oynamazsan düşmezsin.
Tamam. Çok sallanıyor.
Nereye çıkacağız oradan?
Yukarıya.
Ne yapacağız yukarıda onu anlamıyorum.
Yukarıda parkur yapacağız. Yine gibi.
Hmm, buraya çıkacağım.
Ya! Aa!
Hmm, gördün mü? Şimdi geliyor. Kaç! Kaç! Değil mi? <laughs> Oraya çıkamıyor zaten.
Oh rahatladım. İneceğim, bekle. Şimdi. <laughs>
Gelemez ki, gelemez ki.
Gelemezsin.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gelemezsin. Yakalayamazsın.
<laughs>
En aşağı neden bilmiyor ki, hiç anlayamadım onu.
Palyaço, Eloş'u yakalayamaz ki.
İnşallah tam önüne gidince gelmemesi lazımmış.
Vallahi seni aşağıda bekliyor Ela.
Evet. Çok nazik. Geldim zaten, beklemem lazımmış. O zaten şey yapıyormuş. Aşağı düşersem ben burada yandım.
Aşağı düşersen direkt kucağına gitmiş oluyorsun.
Evet.
Dikkat et.
Anne ben çok böyle bakıyorum.
Öldüm bile. O seni öldürmeden sen öldün.
Aa, checkpoint almışım öyle.
Aa, süper.
Oley. Düşersem artık oradan başlarım.
Evet.
İyi, korkmama gerek yok orada artık.
Evet anneciğim.
Çok güzel.
<laughs>
Ay balon. Ya çok mutlu oldum. Şimdi buraya bineceğiz kesin. Evet.
Korku. Bu çok fena. Ben bundan çok korktum. Aa, aşağı indiriyor. Tekrar yukarıya çıkarıyor sonra.
Evet. Ya! Hızlanmaya başladı.
Evet, öyle oluyor. Bak, yukarıya çıkarıyor.
Anne! Başım dönüyor anne. Anne neredesin? Başım döndü. Aa, ben neden buraya bindim?
Aa, aşağıda bıraktı seni.
Aşağı. Neden bilmiyorum. Burada mı kaçacağım?
Burada kaldın. Bozuldu.
Ama iyi ki böyle bir kapı.
Dikkat et. Dikkat et.
Hem üçlüymüş.
Dur bekle. Bekle demiştim.
İyi ki orada en aşağı başlamasıydım.
İnşallah en aşağı.
<laughs> Evet.
Evet, orada başladı.
Anne.
Bekle. Bekle.
Korkuyorum.
Koş. <laughs> Bekle.
Buralardan ben korkmuyorum.
Bekle. Bekle. Koş. Koş. Zıpla. Aferin. Kapılar açıl.
Oo.
Oo. Var ya, ortadan böler valla.
<laughs> Ne yapacağım? Oo.
Onların... Dur.
Koş koş.
Bekle.
Bekledim. Ondan sonra
Şimdi koş koş.
<laughs> tam yerinden geçti. Şimdi burada bir portal var. Oradan geç diyor.
Tamam. Tamam yürü.
Hadi geçelim.
Sen buralara kadar gelmiş miydin hiç?
Hayır, korkudan geçemedim.
Hey. Dikkat et.
En aşağıda başlatır mı burada ölersen? Çünkü ben palyaçolardan çok korkuyorum.
Nasıl korkudan oynayamadın mı gerçekten?
Evet, korkudan oynayamadım. O oyundan çıktım.
<laughs>
Ya ben bu oyunlardan çok korkarım.
Çağırsaydın ya beni. Bu nasıl duracaktı sen geçeceksin? Ha dönüyor.
Buradan gideceğim.
Dönüyor. Dur gitme bu tarafa gel. Dur geri kaç geri kaç. Şimdi geç. Geç geç dönüyor. Bekle. Bekle acele etme bekle. E, ha.
Çok yukarıya koymuşlar.
Nasıl tırmanacağım?
He.
Yuh yani ya. Nereye koymuşlar?
Heh, iyi buradan başladı.
Nereden başladı? Ha.
Buradan.
Bakalım geçebilecek misin?
Belli de bana kork.
Dikkatini topla. Evet, dikkatini topla.
Burası çok zor.
Geçtin gördün mü?
Hareketi gördün mü hareketi? Burada ıslanacağız.
Gördüm.
Islanacağız, ıslanacağız.
O zaman dikkat et.
Ben ıslanmada iyi değilim arkadaşlar.
Bu ne be?
Arkadaşlar.
Hadi geçersin hop.
Finci falan var ya. Onlar ayağıma takılıyor.
Çok erken zıplıyorsun.
Allah'ım buraya bak bak. Islanmada hiç iyi değil. Biliyor musunuz yani? Hıslan. Ucundaydım. Aferin bana.
Dur. Dur çok hızlı zıplıyorsun.
Ucundayım. Birinci de var.
Hadi. Evet son.
Aa.
Evet. Dur. Son değilmiş.
Oh!
Geri çık. Geri dön. <laughs> O neydi ya? Ya ama bit artık.
Bu kendisi, bu kendisi dersen zıplatıyordu. He.
Bitti. O neydi ya?
<laughs>
Oyunda bir hata vardı herhalde. Ben sana söyleyeyim.
Anne burada zıplatıyor bak.
Burada da hızlanıyor. Aa!
Zıplatma aldım orada.
İki kere sadece hızlatıyorum.
Hayır. Bir tane atıyor, bir tane atıyor. Hadi başladık. Biraz dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Çünkü burası bayağı dar zor.
Evet.
Nasıl yapsın yukarı çıkacağız? Baya bir kokuş on bine sürer.
Bekle. Yavaş. Zıp. Bastın mı zaten zıplıyor bebeğim o.
Kafama değdi lan.
Evet.
Kafam. Kafamı çarptım. Geldim. Nereye?
Nereye gerçekten?
Aşağı.
Üste. Üste bak bakalım. Yok aşağı, evet.
He dur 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 dur.
Oo! <laughs> Ya bu ne ya? <gasps> Yandın. Ne oldu? Lavın içine girdin. Bitti mi?
Lan. Bitti. Onu öldürdük artık.
Bitmedi. Hala giriyorsun. Evine giriyorsun Ela.
Evine mi?
Evet.
Ee.
Palyaçonun evi dedi çünkü.
Anne ben hala no.
Lavların içinde yaşıyormuş Ela. Evi orasıymış.
Evet. Evet de şu an onun onunki sallanıyor evi.
Evet. Çünkü neden? Lavların içinde olduğu için lavlar böyle sallandıkça sana öyle geliyor. Doğru. Biraz daha öteye zıpla bebeğim.
Tamam. Birincisini geçemiyorum ya.
Tamam hadi geçersin.
Evi neden girdik hiç anlayamıyorum. Biz neden birinin evine girmek istedik ki? Yani Roblox oyunlarında her şeyde yeme var ama bunda yok. Yani <gasps> dik dik daralıyor. Dik dik daraldı. Bıp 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 diye daraldı.
Hı hı.
Ay fare kapanı koymuş evine. Her yere. Ya bu çocuklar gelmesin diye yapmış. Vallahi ona da sayılar olsun. Sayılar olsun. Ay! Ben bunu biliyorum.
Çabuk çabuk.
Şeydeki gibi değil mi?
Evet yanıyorsun. Ona yaklaşmaman lazım.
Ya palyaçonun evi nasılsın sen?
Koş koş. Dur dikkat et. Onlar lazer.
Rezel biliyorum da.
Bak. Şimdi bu tarafa doğru birazdan. Diğer tarafa. Diğer, diğer tarafa. Heh. Şimdi yürü. Şu tarafa yürü. Evet. Bekle. Bekle. Bu tarafa. Bekle.
Beklememe gerek yok.
Evet.
Ela var burada.
Evet.
Bunlar her şeyde koyun gibi dökülüyorlar.
Evet. O oyun gibi de buradan nasıl geçeceğiz?
Burası kolay abi.
Sen öyle san. <laughs> Ya hani kolaydı.
Kolay aslında.
Bekle.
Bu bizi neden nereye götürüyor?
Orada durmam gerekiyormuş. Ya geriye yandan gitsek?
Gidebilir misin?
Yok.
<laughs> O kadar da değil yani.
Bir taktik buldum. Bir taktik bulmuştum.
Koş.
Aa, dur.
Bekle. Koş.
Koş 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 koş.
Bedava yaptık. Koş koş koş.
Biraz bekle.
Bekle. Koş.
Gitmiyor.
Gitmezsin. <laughs> Şimdi koş.
Oo.
Hani A V M'lerde yürüyen merdivenler ters gidiyor ya, onun gibi değil mi?
Evet. Koş be! Taktiği gördün mü taktiği? Taktiği gördün mü? O aşağıydı, ben oradan çıktım. Kulaklık.
Oy, yerim ben senin o yanaklarını.
Bu ne?
Heyecanla yapıyor.
E?
Burası.
Aa, şeye bineceğim.
Aa, evet, ona bineceksin, o çalışacak mı?
Çalışacak.
Aa, çalıştı. Korku tüneline gidiyorsun Ela. Gitmiştik, hatırlıyor musun Luna Park'ta?
Evet ama orada ben hiç korkmadım ki. Neler vardı?
Bakalım burada korkacak mıyız? Ya da korku tüneli değil de bu farklı bir şey. Bu
Aa, anne şey.
yukarıya kadar çıkarıp aşağı hızlıca indirecek herhalde.
Evet anne şey. Bak burada palyaço vardı. Şu an hala bizi yukarıda kovalıyor, bakıyor.
Aşağıda kovalıyor.
Evet. O yüzden hemen gitmem lazım.
Evet. Aşağı iniyoruz. Şimdi onun yanına gidiyoruz Ela. Hazır mısın? Neyse gidiyoruz.
Hayır. Hazır değilim. Hala orada mı?
Geliyor. Bak oradaydı.
Aa bak bak. <laughs>
Aa, orada valla koşturuyor, bizi bekliyor Ela.
Evet. Ama orada çitler var.
Bu şey. Oo.
Ben bundan hiç korkmuyorum ama yukarı çıkma aşağı inme çok hızlı, ondan korkuyorum. Bak işte başladık. Uçuyorum. Aa nereye ineceğiz? Nereye nereye nereye? Allah beni yardım etsin.
Hey. Attı seni. Düştün. Bitti.
Bitmedi. Bak burada bir şeyler var.
Onları alsaydın ya. Bir dakika, şunları alman lazım.
Öldür. Bu ne? Oradan palyaço çıkacak. Bilirim ben. Ya da gitmeyeyim pasta oraya. Ben çünkü korkuyorum. Ben korkuyorum. Bitti valla.
Bitti, evet. Bu kadarmış. O alacağın şey yıldızı bir daha al.
Güzel. Ne oluyor? Para mı veriyor bize? Nasıl veriyor? Oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Bugün de size veda ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoki bölümlerimizi izlemeyi unutmayın. Tık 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 tık. Bye bye.
Kutucuklu kalpler size gönderiyorum.